Tyson bayağı sinirli bir tip yemek yerken. Hayır. Ne oldu acaba? Gel. Gel gel. Aşk. Aşk. Kızım. Gel. Yaslan. Gel. Hmm. Max. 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 Bu da Max. Ne yapıyorsun Max?
Babam gel, korkma, gel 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 gel. Gel kuzum gel.
Bunların anneleri yok mu ki?
iki üç tane de orada var.
Gel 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 canını seveyim.
Bu çok fena. Tipe bak, sakallı dedim ya bir tanesi aynı.
Allah'ım. Sen ne güzelmişsin sen. Yani.
Sığırlara öldürmesin de diyorum ya.
Abi senin de sığırlara kullandığın ilaç dikromek.
Şey ha ikromek.
Heh.
Bunlara iyomek mi bu? İyomek mi?
Dikromek, ivermektin var abi içinde.
Ya bunlar.
Ver. Dur. Ver bana hapı, ver bana. Dur dur dur.
Çekil. Çekil.
Ah tamam. Tamam tamam tamam.
Bunlar ne kadar akıllı ya şunlar.
Buna verdin mi şuna?
İkramek mi?
He.
Yok.
Hepsine vereceğiz abi.
Tutabildiklerimizin hepsine verelim. Sen, sen ne yapıyorsun sen? Çok mu güzelsin sen? Çok mu güzelsin sen?
Bak benim bizim köye Azat Doğa benim hayvanlardan şey etmiyor. Bizim orada yiyor, doyuyor herhalde.
Hı. Hadi git mamanı ye.
<laughs>
Abi kahverengi olan.
Bunları kurt yemez mi abi?
He?
Kurt yemez mi canavar?
Yer.
Aç kalsa gece.
Gel gel. Tamam tamam tamam. Yok bir şey. Yok bir şey.
Gece aç kaldı mı yer dalar değil mi?
Hadi bakayım.
Başlar bunlar.
Çıkartmadı değil mi?
Ya çıkarttı.
Çıkarttı mı? Bak eşeğe bak bak, yutmamak için nasıl direniyor bak. Bak.
Geri çıkarttı.
Isırıyor, ısırma. Ah sıpa ısırma. Isırma kuzu, ısırma kuzu.
Gitti bu sefer değil mi?
Yine İnşallah.
Çıkarttı mı?
Çıkarttı abi.
Yine mi çıkarttı yahu?
Yine çıkarttı. Muhammed abi şuna biraz su mu? Yok mu?
Su götüreyim mi?
İnat etti artık.
Ah! Tamam, tamam, tamam. Çok, çok, çok güzelsin sen. Çok güzelsin sen. Ben çok sevmişim seni. Öyle miymiş? Öyle miymiş? Sen de seversin beni. Aşık olursun bana. Sonra aşık olursun. Çıkarttım.
Bu, bu kez yuttu abi.
Yok.
Göksel abi diğerleri şurada ileride çalının içinde. Muhammed abi. Fıstıklar.
Kaçına yetişeceksin hacı abi? iki yüz elli köpek doyuruyorum ben her gün.
Ya.
iki yüz elli.
Şimdi hayırseverler diyor ki ya sen
Gel. Gel gel
Ya boş ver hacı abi.
bakıyorsun sana bir şeyler
gel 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 gel.
Geç, or geç oraları.
verelim onlar doyur.
Sen vermezsen başkası vermez.
Doyur diye veren olursa diyor.
İşte sen vermezsen başkası vermez. Herkes verecek ama veren nerede?
Doğru. Allah razı olsun verene.
Herkes birbirinden bekliyor.
Verene Allah razı olsun.
Elin yetiyor mu Mustafa?
Evet, ya önümde. Yetişebiliyorum da.
Gel babam. Gel kuzum gel gel gel.
Gel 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 gel.
Ben hayrımı altı tane besliyorum evde.
Ee, gel.
Abi mamayı versene bir koklatalım da gelsin.
Gel mama yiyelim gel. Gel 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 gel.
Burada.
Kısırlaştırdın mı?
Yok bunları kısırlaştırdım belediye getirdi hiç ellemedim. Tutamıyorum ki. Tutulmuyor. Isırıyor. Yalnız şu köpek acayip köpek. Kurt köpeğe bak.
Gel.
Benim orada duruyor bunlar.
Bak.
Hayvandan da ayrılmazlar çobanın peşinden.
Gel gel.
Çoban yok mu?
Gel.
Kendim gidiyorum buraya.
Gel. Gel.
Mustafa.
Bir var.
Dün verdik ya.
Göksel Efendi.
Bir parça şuradan bir parça mama at şunun ağzına. Hadi dur.
Gelme.
Güzel değil mi baba?
Oradan oradan çık ya Mustafa.
Tamam, ben yakalarım.
Belediyenin attığı evlatların yanındayız. Yeni atılanların. Dün sekiz tane diyorduk. İkisini almıştık. Yalnız bugün yedi tane daha var burada. altı tane olması gerekiyordu. Bir de büyükleri vardı bunların. Onunla beraber saymıştık. Büyük ihtimal o da şu an burada olmak için adet aslında fazla. Bizim düşündüğümüzden de fazla olabilir. Bizden de kaçıyorlar. İlaç vermeye çalıştık. Ağacın altında gözüküyordur umarım. Çalıların içine saklanıyorlar. Çalılar dikenli. Biz erişemiyoruz. Çok uğraştık. Dört tanesinin iç parazit ilaçlarını verebildik. Yarın geldiğimizde diğerlerini de deneyeceğiz tekrar. Birazcık da alışmalarını beklesek iyi olacak.
iki Ağustos iki bin yirmi. Rezilliği görüyorsunuz. Yürüyüş yukarı doğru gidiyor. Hiç mama filan derdi değil. Gördüğünüz gibi yine et artıklarını, işkembeleri filan toplayıp getirip atmışlar buraya. Yazıklar olsun, ne diyeyim. Ancak diyeceğim bu. Yazıklar olsun. Eğer bunun adına ibadet diyorsanız arkadaşlar, bu ibadet filan değil. İbadet böyle yapılmaz. Allah'ın yarattığı canlıların hayatını riske atarak, Allah'ın yarattığı doğayı kirleterek ibadet yaptığını düşünenler varsa, bunun adına ibadet diyorlarsa bu ibadet değil, bu ihanet. İhanetle ibadeti birbirine karıştırmayın. Yazıklar olsun.
Çöplüğe çevirmişler.
Ondan sonra artık ya bahçe ya köpek köy. Bakacağız durumlarına. Sizin canınızı severim ben. Canınızı severim ben. Hadi bakalım. Hadi afiyet olsun.